Chodźcie ludzie, coś opowie, coś co wyjdzie wam na zdrowie. Jechać w góry czy nad morze, Krzysiek.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ya hey ya hey ya hey. Gittim mapushaneye, sordum seni. Dediler orası stüdyo, ettiler alay. Seni görmek için ziyaret gününü beklemek zorunda mıyım Dilberay? Yürü, Allah cezanı vermesin. Yürü gözün kör. Ay görüyorsunuz, yıllardır aranan tarihi eser kaçakçılarını bulduk. Şeyler, bir ilginiz var mıydı? Savcılıkta sizi yine bekleyen eşiniz miydi peki? Allah Allah. Peki neleri yurt dışına kaçırdınız bu zamana kadar? Neyse. Ay bunlar ne yapacaksın artık? Yapacak bir şey yok. Devlet düşmüyor peşine, ben mi düşeceğim? Yürü. Maşallah çok güzel. Böyle, nasıl bir fotoğrafı o öyle? Daha küçüğü yok muydu onun?
Daha küçüğü şimdi fark
Ay yani gören de dinozor çekiyorsun zanneder ya.
çekmemek olur mu, değil mi?
Evet doğru söylüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz İstanbul'da? İstanbul'da musunuz?
Ben Fransa'da kalıyorum, Paris.
Fransa'da kalıyorsunuz. Peki sevgili Dilberay'ı dinliyor musun? Seviyor musun?
Dilberay'ı evet biliyoruz.
Biliyorsunuz. Mapushaneden sunuyor canlı yayın. İzledin mi hiç?
Hiç izleme fırsatı bulmadık.
İzleme fırsatı bulmuyor. Bir gün bulursun inşallah. Ziyaretine gitmeyi düşünüyor musun?
Neden olmasın?
Vallahi çok memnun olur. Gidersen fanila don mon bir şey götür. Kadının orada ihtiyacı vardır. Tamam hadi. Hadi tutma beni. Hadi görüşürüz. Ay kız bu kürkler ne kadar? Ne kadar bunların fiyatı?
Fiyatı değişiyor.
Nasıl değişiyor? İçeride mi değişiyor fiyatı? Allah kahretmesin seni.
İçeride değişiyor.
İçeride değişiyor.
Ne istemene bağlı.
Ne istemene bağlı. Peki sen sahibi misin? Sahibi.
Seni de yapayım sahibi. Gel beraber olalım. Ortak olalım.
Olalım. Ay yok. Bu kuma arıyor kendine. Görüyor musun? <laughs> Ay şeyi soracağım.
Ne istersen sor.
Dilberay'ı seviyor musun kız?
Bayılırım.
Vallahi.
Hangisi, şarkıcıyı mı?
Ha şarkıcıyı. Ötekini sen <laughs> öteki Dilberay'ı sen sever misin gerçekten kız? Ay rol modelinde herhalde.
Evet.
Öyle mi? Elinde tutabildin mi adamı peki?
Yok, istemem istemem. Adam adamla işim olmaz.
İşin olmaz.
Hiç olmaz.
İyi peki. Günün birinde lazım olur inşallah sana da.
Olmasın.
Olmasın.
Adam kendisinin olsun, boş ver.
En iyisi kız. Seviyorum işte böyle kadını, görüyor musunuz? Vallahi. Merhabalar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyisiniz inşallah. Canım benim. Ne yaptınız böyle? Geziyorsunuz, tozuyorsunuz.
Ne? Çok iyi, çok iyi.
İyi, ay canım benim. Ben de seni gördüm daha iyi oldum. Şeyi seviyor musun sevgili Dilberay'ı?
Oğlum haftanın bir günü mapushaneden program yapıyor kadın. O kadar hayırsever bir kadın. Gördün mü hiç bu kadar hayırseverini?
そうですね。はい。
Değil mi? Allah kurtarsın. Allah kurtarsın inşallah. Nerede varsa. Nerede varsa canım benim.
はい。
Hadi bak kabilen seni bekliyor. Hadi. Hadi kabilen seni bekliyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi tutmayın beni. Hadi. Merhabalar, nasılsınız?
Çok mersi, sizler de iyisiniz.
Ay ben de iyiyim yalnız kapalı çarşı esnafları arasında en yakışıklısı.
Teşekkür ediyorum.
Bekar mıyız?
Yok, evliyim maalesef.
Evlisin, Allah kahretmesin inşallah. Bende şans yok. Akşama kadar bekar. O da iyi, o da güzel. Ama gündüz de ben çalışıyorum. Vardiyam dolu. Ne yapıyorsunuz peki?
Biz mi ne yapıyoruz? Deri ceket satıyoruz.
Deri ceket satıyorsunuz. Sevgili DİLBERAY bugünkü konuğumuz. Seviyor muyuz Dilberay'ı?
Çok.
Hangi şarkısını biliyorsun?
Vallahi şimdi aklımda değil ama bütün şarkılarını seviyorum.
Atma şimdi.
Evet ama yani bilmiyorum.
Atıyorsun değil mi?
Biraz attım ya.
Attın, Allah kahretmesin inşallah. Serseri. Hadi görüşürüz, tutmayın beni hadi. Kız geçmiş olsun. Nedir? Nedir hastalığı? Allah acil şifa versin sen. Nedir hastalığı? Allah acil şifa versin. Bulaşıcı mı? Bulaşıcıysa niye çıktın ortalıklara? Allah gözünü kör etmesin senin inşallah. Bunca insana bulaştıracaksın. Yazık, günah değil mi? Hastalık hastası seni. Yürü. Ne yapıyorsunuz burada?
Gezmeye geldik hayatım.
Gezmeye geldiniz. Nişan çarşısına gelmişsiniz gibisiniz yalnız böyle.
Nişan için kartız. <laughs>
Kartsın. Ay keşke onu ben söyleseydim, seni ezikleseydim kız. Müsaade etmedin, kendi söyledi kart olduğunu. Kız bugünkü konuğumuz sevgili DİLBERAY. Seviyor muyuz Dilber'i?
Yani güzel
Tam da Dilber yani değil mi? Edine buduna, gerdanı merdanı.
Osmanlı hanımı.
Tam Osmanlı.
davranışları.
Yalnız mapushanede biliyorsunuz, haftanın bir günü mapushanede.
Orada program yapıyor.
Allah kurtarsın. Ne yapacaksınız?
Yani gerçekten hayatın acı yanları da var tabii. Tabii.
Kadın olarak örgütlenip ona destek vermeyi düşündünüz mü?
Vallahi yürekten destekleriz biz gerçekten.
Değil mi? Yani kadınlar birbirlerine sahip çıkmalı.
Hem dostu hem düşmanı kadınlar aslında birbirini.
Doğru söylüyorsun. Onu da Allah kurtarsın. Ziyarete gideceğim. Ben de ona çamaşır bakmaya geldim.
Çok iyi. Çok iyi.
Gerçekten mi? <laughs>
Vallahi sizden de selamlar götür.
Tamam, selam.
Tamam canım. Hadi görüşürüz. Sağ olun. Hadi bay bay. Sevgili DİLBERAY biliyorsunuz mapusta, haftanın bir günü mapusta yatıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Allah kurtarsın diyoruz.
Zor değil mi? Zor. Orada şarkı söylüyor.
Allah yardımcısı olsun.
Amin. Çarşamba günleri kadınlar için ziyaret günü.
Hı hı.
Ziyaret edeni de yok. Gider misin?
Şu anda benim yerim değil orası.
Senin yerin değil orası. Peki neyse. Gidersen kız çamaşır falan bir şeyler gör.
Oldu tamam.
Allah razı olsun.
Hayvan dostusun sen de benim gibi değil mi?
Evde kaç tane köpek var?
Kaç tane köpek var? 5 tane.
Bir tane de kedim var.
Ay, bir tane de böyle bir şey çocuk al, çocuk esirgemeden de onlara bak, 5 tane köpek verseler alır bakarsın.
Gelseler alır bakarım. Seviyorum çocukları.
Değil mi?
Torunlarım var iki tane. Onlar büyüdü artık. Oldu 5 yaşında.
5 yaşında oldular.
Diyorsun.
Doğru vallahi insan özlüyor kız çocuğu. Olmadı yap bir tane.
Oo, <laughs> bu yaştan sonra.
Olmaz mı? Olmaz neyse. Na ben de öyle bak, ben bu yaşta yapamıyorum. Sen nerede kaldı? 60'ında yapacaksın değil mi?
Yani. <laughs>
Şey bugünkü konumuz sevgili DİLBERAY. Seviyor muyuz DİLBERAY?
Ben çok seviyorum onu.
En çok sevdiğin şarkısı hangisi kız?
Valla şarkısı aklıma gelmez şimdi. Bir sürü şarkısı var. Fakat o hapishaneyi çok seyrediyorum.
Değil mi? Oraya düştü. Allah kurtarsın onu da inşallah. Nerede varsa herkes.
Hapishane değil mi?
Tabii haftanın bir günü. Mapushanede yapıyor ya programı.
Ha, yapıyor. Ben de korktum kendisi girdi diye. <laughs>
Yok yok. Ne yapacaksın? Allah kurtarsın nerede varsa. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Nerelisin? Böyle bir çok sıcaktır.
Erzurumluyum ben.
Erzurum. Her zaman böyle şeydir bak. Erzurum, o taraflar bir ayrı sıcaktır.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Vallahi canım benim. Sevgili Dilberay'ı seviyor musun?
Efendim?
DİLBERAY bugünkü konuğumuz. Sevgili DİLBERAY.
Severim ben. Çünkü Savaş Ay benim arkadaşım.
Evet, Savaş Ay senin arkadaşın.
Severim. Ailece severim. Dört dört.
Dilberay'la bağlantıyı nasıl kurdun?
O benim babam onu çok methederdi. Ben de ona saygı duyduğum bir aile. Güzel bir aile.
Tabii. Onlar güzel bir aileler. Savaş Ay, DİLBERAY.
Topluma mal olmuş insanlar onlar.
Değil mi?
Saygı duymak lazım.
İyi oldu. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim.
Gel öpeyim.
Ay ayaklarım yerden kesildi vallahi. Bir nazar boncuğu hediye edeyim mi sana?
Öyle mi? Ay aman hepinize nazar boncuğu veriyorsunuz.
Yok ben boncuk okunmuş.
Onlar şey de verdi. Ha senin boncuğun bir şeydir yani. Ha iyi hadi bakayım. Ver bakayım şöyle bir boncuk.
Kameraya canlı istiyor.
Koluma tak.
Canlı.
Ay teşekkür ediyorum.
Canlı kıymetini bil.
Ay alkış istiyor.
Kavanoza koy.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Benim varlığım senin varlığın armağan olsun.
Amin.
Ay ay ay. Çok teşekkür ederim.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsin. Eve de gel. Eve de gel beklerim.
Kandırıyorlar beni ya. O yönde şans.
Ha, yok kandırmam ben seni. Onlara benzemem. Hadi görüşürüz. Ay Kraliçe Elizabeth. Aa bak tanımadık zannetme. Elizabeth. Demir Lady. Yok Demir Lady öteki miydi? Ama ben karıştırıyorum öyle şeylere bakma. Ne yaptın? Nasıl gidiyor kız?
Hiç
İngiltere sizi sembolik de olsa başta tutuyor. Çok kıskanıyorum sizi. O düğünleriniz bilmem neleriniz ne hoşuma gidiyor. Ne zaman görsek burnunu karıştırırken yakalıyoruz kız seni.
Non so dire.
Ne demek Photoshop o fotoğraflar? Bir dakika sensin. Vallahi sensin kız. Photoshopluk bir şey değil o.
Peki. Hadi tutma beni. Ben göstereceğim o fotoğrafları sana. Photoshop olup olmadığını göstereceğim ben sana. Kanıtlayacağım onları. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Ay kaçıncı Elizabeth'ti bu, onu tutamadım aklımda. Hadi.
Para verdiniz mi hanımefendi?
Karar verdim.
Ne zaman?
Ne için ama onu bir sor. Ben bir sürü kararlar veriyorum hayatımla ilgili.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Senin için bir karar vermem gerektiğini bilmiyordum.
Çok iyi misiniz?
Evet, Show TV'deyim.
Peki niye böyle konuşuyorsunuz? Acayip acayip konuşuyorsunuz.
E senden iyi konuşuyorum, en azından anlaşılıyor.
Ben anlaşılmıyor muyum?
Anlaşılmıyorsun tabii. Kız Allah cezanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
İyi vallahi, çıktık şöyle bir hava alalım diye. Sen ne yapıyorsun?
İyidir, ne yapalım? Bu kudubet kim?
Ben komşusu.
Komşusuyum. Bunun da mı komşuluk yapıyorsun?
İyidir iyidir.
Altlı üstü mü oturuyorsunuz kız Allah aşkına?
Öyleydik, şimdi ayrıldık bir
Şimdi ayrıldı. Kirayı mı ödeyemedi bu? Nasıl oldu?
kendi evi.
Kendi eviydi. İyi iyi maşallah. Oturacak mısınız?
Oturmuyoruz, ben çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Peki. Hadi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Hadi bay bay.